Her şeyin başı aziz müminler, hubbud dünya. Yıllarca alimlerimizi dinlediniz, hocalarımızdan istifade ettik. Neden Kerbela yaşandı? Kıyamete kadar en büyük ders niteliğinde. Hüseyin'i kimler öldürdü? Hüseyin'i gece namazı kılan insanlar öldürdü. Hüseyin'i namaz kılan insanlar öldürdü. Hüseyin'in başını kestikleri zaman besmele çekip mızraklar ucunda kaldırdıkları zaman Allahu Ekber diye tekbir getirenler öldürdü. Hüseyin'in başını, şu başı tut, öğle namazım kazaya kalacak, biraz sen tut namazımı kılım sonra ben senden alırım diyen insanlar öldürdü. Hüseyin'i Deylemiler, Moğollular, Hristiyanlar, Yahudiler gelip öldürmedi ki. Kerbela'da birçok, hemen hemen bütün alimlerimiz bize Kerbela'nın en önemli dersi niteliğinde neden bunlar Hüseyin'i öldürdüler? Hepimiz duymuşuz, alimlerimiz dediler. Çünkü İmam Hüseyin tam böyle konuşmaya başlıyor. Düşmanın karşısına geçiyor. Bir şey anlatmak istiyor. Onlardan bir ikisini kurtarmak istedikleri zaman hemen davul zurna çalıyorlardı, ıslık çalıyorlardı, oynuyorlardı. Hüseyin'in o mantıklı sözlerini duymamak için. Biliyorlar Hüseyin'i dinleseler kalpleri Hüseyin'e teslim olacak. Hüseyin'e teslim oldukları zaman o çok sevdikleri dünyadan kopacaklar ve kopmak istemiyorlar. İmam Hüseyin Aleyhisselam başını eğiyordu. Evet, siz beni dinlemezsiniz. Çünkü karınlarınızı haram parayla doldurdunuz. O çok sevdiğiniz dünyaya kendinizi sattınız.